Bugün sizlerle hırsız oyunu, oyunu oynayacağız arkadaşlar. Önceki bölümde göstermiştim önceki kanalımda kapanmadan önce. elli bin abone de kapandı arkadaşlar. Buradan abone olup like atmayı unutmayın. Hadi geçelim arkadaşlar. En son dörtte, yani kafede. Arkadaşlar nasıl söyleyeceğinizi göstereceğim. Değil mi? Kamera buraya dönecek. Evet. Sonrası. Oy. Bakalım burada para var mı? Yok. Yok. Burada geliyoruz. Bir. Bir, iki. Tamam. Profesörün ağzına sıçtı. Bakayım. Olmadı. Tamam. Ama bu elektrik şalteri nerede lan? Ya doğru lan o tarafı uçtu. Geliriz arkadaşlar buraya. Buradan mavi kablo kesiyorum ama sizde başka olabilir. Bu oyunu oynayanlar için. Geri aşağı iniyoruz. Sonra yukarıdan gidiyoruz. Buraya geliyoruz. Sonra bekçi şey yapıyoruz arkadaşlar. Gelsin o buraya arkadaşlar. Ben sana ağzını aşağı iniyoruz. Kapıyı açıyoruz. Arkadaşlar buradan acele etmemiz lazım çünkü bekçi gelebilir. Kaç? sıfır sekiz sıfır üç sıfır sekiz sıfır üç sıfır sekiz sıfır üç. Ama arkadaşlar ben ödülü almayı unuttum. Koş koş koş. Yakalandık yalan. Arkadaşlar yakalandık. Reklam var. Arkadaşlar ve tekrar diyoruz. Arkadaşlar ben orada ödülü <laughs> almayı unutmuşum.
Geldik geldik. Buradan gidiyoruz, turuncu kafayı kesiyoruz. Yani arkadaşlar ben bunu üç serisini oynadım neredeyse. Çok güzel bir oyun. Evet, kilidimizi açtık. Gidiyoruz. Hadi lan biraz acele hadi. Koşuyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar çok güzel bir oyun neredeyse. elli dolar var şu anda bizde. Şöyle biz adamın ağzını yüzünü kıralım. Aşağı inelim hemen. İnelim inelim. Al. Açtık, aşağı in. Aşağı. Hadi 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 biraz acele biraz acele. Lan. sıfır iki elli. Evet arkadaşlar buradan da kaçıyoruz ve biz kazandık. Arkadaşlar ikinci denemede yaptık. Yani çok güzel oldu. Son üç dakika arkadaşlar. Buradan reklamlardan çıkıyoruz. Haberler tabii ki iki aldım arkadaşlar. yüzde elli kostüm. Oo arkadaşlar belediye binası geldi. Yanlışlıkla oldu lan. Arkasını dönerken ben de bu taraftan gelecektim. Oradan adamın yüzüne bir tane çakacaktım.
Ben şimdi olayı anladım. Ya bir kere de reklam gelmesin. Arkadaşlar bu oyunda internetsizdir. Ya. Arkadaşlar sorun çıkıyor. Durun. Ben şimdi çaktım olayı. Gel hadi gel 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 gel. Oğlum ben bir şey anlamadım ki. Bunu da oynamıştım da hatırlamıyorum. Hı, gölge mi geçiyorduk acaba? Hatırlamıyorum lan. Arkadaşlar abone olup like atın. Kısa bir süre oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.